Ulu Ozan Virani'nin hayatı. Virani'nin nefeslerinden anlaşılıyor ki yüksek bir din ve tasavvuf bilgisine sahip bir gönül erenidir. Ehlibeyt sevgisiyle dolu olan Virani, evrende bütün nesnel varlıklarda görünen Şahı Merdan Ali olduğunu ve Ehlibeyt'e sonsuz bir övgü dile getirmiştir. Virani bir süre Necef-i Eşref'te Şahı Merdan Ali türbesinde türbedarlık, babalık yapmıştır. bin beş yüz seksen yediden bin altı yüz on sekiz yıllarına kadar İran'da saltanat süren Şah Abbas'la görüşmüştür. Anadolu'nun birçok yerlerini ve daha sonra da Bulgaristan'da Deliorman ve Debruca'yı dolaşmıştır. Necef'ten döndükten sonra Deliorman yöresinde bulunan Demir Baba Tekkesi'ni ziyaret etmiş ve kendisinden bilgilenmiştir. Demir Baba Velayetnamesi'nde Virani'nin Arapça, Farsça bilen güçlü bir şair olduğu yer almaktadır. Dolayısıyla Virani'nin İlmi Civan adlı eserindeki şiirlerinde kullandığı ibareler, kelimeler, Farsça ile Arapça tamlamalar, birleştirmeler, kullandığı söz sanatları ve değindiği bilgiler bunu kanıtlamaktadır. Virani Baba Divanı ile Virani Baba Risalesi adlı eserler günümüze kadar gelmiştir. Özellikle Şah Merdan Ali'yi ve on iki imamı dile getiren coşkulu övgüleri yer almaktadır. Bu şiirlerden, bu şiirlerinden bir tanesini dile getirelim. Gel dilber ağlatma beni Şah Merdan Ali aşkına. Du cihanım rehnuması Şir-i Yezdan aşkına. Şahım Hasan Pir Hüseyin Kerbela meydanı için. Lütfedip bağışla cürmüm Ali Sübhan aşkına. İmam Zeynel Abidin'in abına yundun ise, arayıp kendini, arayıp kendi özünde bakırı buldun ise, Ceddin evladı Muhammed Cafer'i bildin ise, Rahman gel, ol Şah Merdan Ali İmran aşkına. İmam Musa-i Kazım'dır, Ehli Beyt'in serveri, canı aşk, nuş edenler müpteladır ekseri. Şah-ı Şehidi Horasan İmam Rıza'dan beri, müptelayı merhamet kıl, kalbi virani aşkına.
Şahtaki ile nakinin bent oluben rahına, sadıkane ver salavet Ehlibeyt ervahına. Gafil olmaya, yok vefası du cihan huplarına. Gel feragat eyle gönül, kamil insan aşkına. Ey Virani çıkma yoldan, doğru raha gel beri. Muhabbet şefkat senindir, ey Hasanül Askeri. Evliyalar serfirazı Hünkar Hacı Bektaş Veli, sen ganisin, ver muradım Mehdi Devran aşkına. Demir Baba'nın Virani ile görüşmesi konusunda şu bilgiler aktarılmaktadır. Demir Baba'ya Arap ile Acem dillerini bilen bir kimsenin geldiği, müritleriyle Rumeli'ye geçtiği ve bu kişinin adının da Virani olarak söylendiği bildirilir. Ancak gaflet içinde olduğu ve kutupluk davası güttüğü de ilave edilmiştir. Demir Baba manevi yönden kendisinden daha üstün olduğu hissini vermiştir. Demir Baba, Demir Baba o tarihlerde yüz yirmi yaşına, yüz yirmi yaşına ulaşmış ulu bir ihtiyar imiş. Virani, Demir Baba'nın batın kılıcıyla yenilir ve yere secde olur. Huzurunda dara durur. Niyaz eder, Demir Baba'dan icazet ister. Ancak Virani'ye öğütler, nasihatler verir. Kişi böyle sevdalarda olmasa gerek. Kur'an'a uy. Süre-i Fatiha'da kadar kaç harf olduğunu bilir misiniz? Onlardan geçmeyen veli olmaz. Bu kadar sahife dört kitabı yutsa bile kimse kusuruna kalmaz. Bu nasihattan sonra Demir Baba Virani'ye icazet verir. Birçok Alevi ozanlarında da olduğu gibi Virani nerede olduğu ve hangi tarihte Hakk'a yürüdüğü hakkında kesin olmamakla beraber farklı rivayetler vardır. Abdülbaki Gülpınarlı Alevi Bektaşi Nefesleri adlı eserinde Virani'nin ölmediği, sır olduğu şeklinde bir inancın bulunduğunu nakletmektedir.
Necef, Necef Bektaşi dergahında üstünde tacı olan bir sütunun Virani'nin sırrı olduğu mekan kabul edilerek ziyaret edildiği mevcut rivayetler arasındadır. Virani'nin doğum ve ölüm hakkındaki diğer bir bilgi ise eldeki verilere göre tahminen on altıncı yüzyılın ortalarında Eğriboz adasında doğmuş, on yedinci yüzyılın başlarında Hakk'a yürümüştür. Ehlibeyt yazarı ve Seyyid Seyfettin Ocağı evlatlarında Seyyid Hakkı.